Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni harita olan Karakin haritasını beraber oynayacağız. İlk maçımız inşallah güzel geçer. Bol killi olur. Hani bakıyoruz da yeni zaten 2, 4, 5, 5 yer var. Hani ana yer olarak. Onlara bakacağız. Büyük ihtimalle şuraya atlayabiliriz. Şu kısma ya da şuraya. Bakalım duruma göre. Eğer bu tarz videoların devamlı gelmesi isterseniz de kanala abone olup videolara bildirim açabilirsiniz. Maça geçelim. Let's go. Gelen var mı? Abi var. Aa, biri havada paraşüt açtı.
Oğlum bu.
Kanka burada 3x'ten fazla dürbün yok, haberiniz olsun bak.
Tamam da bu 490 metrede falan mı atlanıyor burada, ben anlamadım ki.
Bilmiyorum ki abi hiç.
Red zone muhabbetini biliyorsunuz değil mi?
Silah lazım, silah.
Red Zone'da.
Bu nedir?
O red zone'un altında kalmayacaksın. Binaları falan her şeyi yıkıyor.
Vay anasını.
Vay canına.
O neymiş şöyle ya?
Oktay gel gel, burada AK falan var.
Geliyor.
240 tane oldu bende var. Yeter o bana. Şuraya gireyim bari. Buraya girilmiş.
İlerliyoruz.
Silah böyle daralıyor.
Siyah bölge başı.
O ne oluyor?
Anasını sikiyor
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
o bölge, biliyor musun? Ev mev bırakmıyor. Her şeyi yıkıyor.
Allah.
Hani onun altındayken yaşama şansın sıfır.
Vay anasını.
Hani 1 milyona sıfır yani.
Nereye attı şu an o? Ha tamam, uzak, sıkıntı yok.
Aşağı oynamamız lazım. Musa ne yapıyoruz?
Kuzen haritayı bilmediğim için bir şey diyemem ki.
Aşağı her türlü oynamamız lazım. Arka mı geldi Fatih?
Gitti eksi.
Bot muydu Fatih onlar?
Abi bilmiyorum ki, ikisi yan yanaydı ya. Biri bayıldı sonra şey yaptı. Abi karşıda var şurada.
Marked a location.
Ay iyi vuruyor.
Oynayalım hadi ya. Ne bekliyoruz zamanımızı? Öyle mi bekleyeceğiz hep?
Abi benim canım az.
Şimdi oyna abi. Önüme oynayın, önüme oynayın.
Ben size buradan destek vereceğim.
Musa infola.
Kanka burada baydım ben.
Ben oraya bakıyorum abi.
Şey attım. Yanıcı diyorum ama Fatih. Ağzına bulaştırdın.
<laughs>
Ay oğlum adam dibimdeymiş. Helal lan. Helal, onu da al.
Dikkat et, geliyorum.
Location.
Şurada.
Marked a location.
Hadi göster.
Ay. Nereden sıkıyor ya? Ha, gördüm seni, gördüm. Onun o ne? Ne attı öyle o? Abi şurada.
Marked a location.
Dikkat et. Bakalım. Göremiyorum şu an nereden gel.
Ay oğlum solumuza gelmiş lan şey.
Abi şurada.
Ya oğlum ben çok arada kaldım ya.
Abi alana girmemiz gerekiyor herhalde. Yok alanda mıyız biz ya? Şu an kafam karıştı.
Alandayız alandayız. O şerefsizler alanda değil.
Açık alan çok yok çok ya o yüzden ya. Ben çok hoşuma gitmedi.
Çıkıyor abi.
Hadi bayıttın mı sen?
Hayır ya, ben de... öldü, bayılmış. Bir kişi daha var orada ama. Arka.
Senin leşini çaldılar Fatih.
Biliyorum.
Yok ya, bana 3 geldi, 3. geldi. Orada bir tane daha var abi. Gördüm seni. Abi 2 yedi benden. Benim mermim de az kaldı ya.
Winchester var ya. Hayatımızı kurtardı ama Winchester.
Tek attım. Ben onu vurdum da hasar veremedim.
Watch out!
Adam orada mı?
Aha. İstersen sağlı gidelim mi? Tepeye çıkarız şuraya. Şuraya.
Marked a location.
Yan şuraya.
O tepeyi alırsanız oyun sizin.
İşte gidelim mi?
Oyna.
Ay bayıldı abi. Ay what? Abi arkası.
Arkanız buraya arkanız.
Vurdum.
Arkanız geldiğiniz yer. Eşek gibi çıkacak Fatih oradan.
Gördüm.
Ha çıktı. Yapıştır spreyi.
Al artık oraya Fatih.
Aşağıdan aşağıda o adam aşağıda.
Oktay abi ayrıyız, dikkat et.
Geliyorum ben geri.
Alt eğimde o adam ya. %100 veriyorum.
Abi dikkat et, önünde çıkabilir. Ben sollu gidiyorum abi. Alta doğru indim de.
Bak o kayanın arkasında bak o kayanın arkasında ya.
Bu mu?
%100 eminim.
Marked a location.
Şu.
Evet. Evet.
Bence abi şuradan inmedim o. Şuradan.
Aa açtı açtı açtı. Dur bakayım. Yanlış mı gördüm?
Ben mi? Abi gelmiş. Şurada.
Marked a location.
Helal. Beni kaldırırsa abi çok mutlu.
O adamlar bize gelmesin bari.
Arkadakine gelecek, arkadakine gelecek.
Kitim var mı abi? Ben kit bitiyor hep benim ya.
Onlar gelmez, onlar alanda.
Al.
Onlar sizi bekleyecek daha.
Geldi bile onlar bence.
Yok gelmezler. Onların konumu çok iyi. Sizin de iyi gerçi de. Geldi.
Nerede abi?
Lan!
Oğlum çocuk bot mu lan?
Manyağa bak lan. Ha, yallah lobi.
Ay.